Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine tamamen doğal malzemeler ile bağırsaktaki tüm, affedersiniz, dışkıyı anında boşaltacak, atacak bir kür ile merhaba demek istedim. Eğer ki kabızlığınız var ise, midede şişkinlik, hazımsızlık var ise tam size göre bir video sevgili arkadaşlarım. Yine yoğurt kullanacağız. Çünkü yoğurt bağırsak ve bağırsak metabolizma, mide bunları çalıştırmada çok etkili. Bunun için mutlaka yoğurdu gün içerisinde de en az 1, 2, 3 kase tüketin. Ara öğünlerde de tüketin sevgili arkadaşlarım. Hem bağırsakları çalıştırıyor hem de zayıflamamıza yardımcı oluyor. Ben ev yoğurdu kullanıyorum ama bu marketten alınan yoğurtlardan da olabilir. Yine çok fazla değil. Şöyle 3 yemek kaşığı bir kasemin içerisine yoğurdumu ekledim sevgili arkadaşlarım. Sonrasında içerisine şöyle kavanozumda sizlere doğal doğal göstereyim. Bu köyden alıyorum arkadaşlar. Köyden yapılmış acı pul biberi. Tamamen doğal, bahçeden alınmış, yapılmış, böyle kavanozlarda saklıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi acı pul biberi. Öncelikle midenizde rahatsızlık var ise çok fazla acı kullanmayınız. Belki midenize dokunabilir ya da doktorunuza danışıp öyle kullanın. Bunun dışında kullanabilirsiniz. Çok faydalı, çok etkili bir baharat arkadaşlar. Özellikle köyde de yapıldığı zaman daha doğal oluyor ve acı kullanmamız daha da etki ediyor bağırsaklarımıza. Ne yapıyoruz şimdi? Yoğurdumuzun içerisine hemen şöyle acı biberimizden bir tatlı kaşığı ekliyoruz. Bu hem zayıflamamıza yardımcı olacak sevgili arkadaşlar, hem de metabolizmamızı hızlandırıp bağırsaklarımızı çalıştıracak, kabızlığı ortadan kaldıracak. Yoğurt ve pul biber ile sabah akşam bunu yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi zayıflamaya, yağ yakımını ve kabızlığa çok iyi geliyor. Önümüz yaz, yaza fit bir şekilde girmek için çok basit bir yöntem. Acı pul biber ve yoğurt. Görüşürüz sevgili arkadaşlar.